Merhabalar, kayıttayız galiba. Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda Twitter'da o kadar çok fazla artık boğa sezonu bitti paylaşımları gördüm ki. Yani bu videonun konusu da altcoin rallisi gelmek zorunda. Çünküsünü videoda açıklayacağım. Detaylı olarak açıklayacağım. İlk önce bir haftalık bakalım böyle. Yani altcoin'lerin genel manada %25, WIF'te %30 ciddi kayıplar yaşadığını zaten biliyoruz. Bir aylıkta bakalım, bir de yıllıkta bakacağız. Aylıkta baktığımızda ise bazıları ciddi düşüşte, bazıları ise ciddi yükselişte. Çok ciddi fark var yani. Mesela WIF tutuyorsan son ayda %40 kaybın var ama ne bileyim BGB tutuyorsan da %180'lik kazancın var. Yani fark çok fazla. Bir de yıllıkta bakalım biz buna. Yıllıkta baktığımız dünyada ise mesela WIF, Pepe, Sui, yani Floki, köpek coinler biraz ön plana çıkıyor. Jasmy. Ama hemen aylığa bakalım. Bakın aylığa baktığımızda ise köpek coinler kırmızı. Trend diyebiliriz buna. Hani işte köpek coinler hareketini yaptı. Şimdi sıra diğer coinlerde. Diğer coinler o kadar yükselecek diye bir şey de yok tabii ki. Ama top yüzdeyiz. Yani genel bir trend var. Son yıl baktığımız zaman hemen hemen bütün coinler yükselmiş. Tabii yükselmeyen coinler de var. ARB, işte POL, yani çok az da olsa yükselmeyen 3-5 tane coin var. AVAX mesela. Yani bunlar da niye yükselmiyor? Bunlar da çünkü sizin takip ettiğiniz fenomenler diyor ki işte AVAX'ın fiyatı diyor 62 dolardan, işte Bitcoin 70 binken 62 dolardaydı. Çok ucuz kaldı. AVAX alınabilir diyor. Ama bu coin'in enflasyonun olduğunu ya kendisi de bilmiyor ya da size söylemiyor ya da ne bileyim bunlardan reklam alıyorlar. Bu büyük coinlerden bile reklam aldıklarını düşünüyorum ben o büyük sayfaların. Her neyse yine kimseyi zan altında bırakmayalım ama bu coinlerin de kendi bir enflasyonu var. Yani bizim TL gibi düşünün işte. Nasıl bizim TL'de para zaman geçtikçe para değersizleşiyorsa bunu biz nereden anlıyoruz? Dolar TL paritesinden anlıyoruz. Coinlerde de aynı şekilde dolar coin paritesinden anlaşılır. Yani örnek veriyorum. 62 dolardayken şu an rakamları sallıyorum. 100 milyon tane AVAX varken fiyatı gelmiş şimdi 30 dolara, 37 dolara. 37 dolardayken basmışlar AVAX'ı. 100 değil 150 milyon tane piyasada dolaşan AVAX var. Hani bizim Merkez Bankası parayı bastıkça nasıl TL değer kaybediyorsa burada da bu coinlerin sahipleri enflasyon yaratıyor. Yani bunun başka hiçbir açıklaması yok. Enflasyon yaratırsan ARB'de yarattılar. İşte STX vardı. Ne oldu? Pardon, SXP. Top 200'e galiba ama çok merak ediyorum yani. Muazzam derecede stake vererek onlar da enflasyon yaratıyorlar. SXP'yi göremiyorum.
Yazalım. SXP. Yani gerçekten şu an çok merak ettim ya. <laughs> 316. sıraya düşmüş ya SXP. Bakalım ona. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Eksi 22'de. Yıllık da ya. Yıllık da eksi 22'de. Mesela Big Time. Big Time'ın muhtemelen enflasyon yaratıyor mu bunu bilmiyorum ama çok ciddi bir şekilde yükselmişti geçtiğimiz zamanlar. Onun düşüşünü yaşıyor olabilir. TRB geçen sene 300 dolarları gördüydü. Şimdi ha bakın 500 dolarları falan görmüş hatta. Şimdi 60 dolarlarda. Yani rug pull yapmışlardı TRB'de de. Yani diğer coinlerde, böyle büyük major coinlerde ise SXP mesela bunların en güzel örneği, muazzam bir enflasyon yaratmışlardı. Bundan dolayı da fiyatı yükselemez zaten yani. 3x sen enflasyon yaratıyorsan içeriye 3x para girmesi lazım ki değerini koruyabilsin. Neyse, konumuz bu değildi. Konumuz bundan sonraki süreç ne olacak ve neden altcoin rallisi gelmek zorunda. Hemen şöyle bakalım. Burayı haftalıkta dursun böyle. Kırmızılar gözüksün. Şu anda Bitcoin 95.700 dolar civarında. Arkadaşlar geçmişi bir hatırlayalım öncelikle. Yani geçmiş boğa döngüsünde ne oldu? Yani şuna çok şaşırıyorum gerçekten. Altcoin rallisi oldu ve bitti diyenler var Twitter'da. Çok şaşırıyorum gerçekten. Nasıl yani işte altcoin rallisi nerede oldu? Nasıl oldu yani? Gerçekten rally oldu mu yani? Bir şey diyemiyorum artık gerçekten. Burada açıklayacağım sizlere. Zaten beni takip eden 100-200 kişi var. Onlara buradan selam olsun. Arkadaşlar bakın 2020 yılındayız. Hatırlıyorsanız eğer o zamanlar piyasada varsanız. 2020'de ne oldu? 9-10 bin dolarlardayken Bitcoin, şuralar 9 bin galiba. 12 bin işte 9 bin şuralar. Bitcoin'de ufak bir kıpırdama olmuştu böyle. Tekrar düşüyor. Eyvah modundaydık. Kasım gibi. Nerede Kasım? Hemen Ekim. Kasım gibi. Evet, Bitcoin yükseliyor dedik. Ve buralarda gerçekten Bitcoin güzel yükseldi. Yani şu mumlar Bitcoin açısından oldukça büyük mumdu. O gün özelinde tabii ki. Şimdi baktığımız zaman öyle değil de. Yani şöyle şu dünyada Bitcoin evet çok güzeldi. Altcoin'ler güzel ilerliyordu. Aralık ayında çok güzel bir rally yaşandı altcoin'lerde. Bakın Bitcoin oradan 17.000 seviyesinden 40.000'leri mi görmüştü? Vallahi iyi hatırlamışım. 40.000'leri gördüydü evet. Yani 2x yapmış bakın 17.000'den 2x'i de geçiyor. Altcoin'ler burada zaten coştu. Tamam dedi birçok kişi. Bitcoin işte 40.000 oldu. Tarihinin zirvesi. Tabi burada Elon Musk tweet atmıştı yani. Aralık sonuydu galiba. Ya da Ocak başı tam hatırlamıyorum. 30.000 dolar derken yanlış hatırlamıyorsam tweet at diye. Şurada düşerken de tweet atmış olabilir.
Tam tarihleri hatırlamıyorum ama Elon Musk burada tweet atmıştı ki zaten şuralarda da o zaman Twitter'daki logosunu BTC falan yazmıştı. Pardon, biosuna BTC falan yazmıştı ama tweet atmamıştı. Daha sonra da tweet attı işte Bitcoin yükseldi. O zamanlar altcoin'lerde ciddi böyle 100x'ler, Chiliz'ler, işte Dent'ler, BitTorrent'ler, yani birçok coin 100x falan yaptı. Buradan yukarı doğru çıktı ve Bitcoin de tabii ki çok ciddi bir şekilde yükseldi. Bitcoin yükseldikçe Çin tarafından Bitcoin'e yasak geldi falan haberleriyle Bitcoin bir düşüyordu, altcoin'ler darma duman oluyordu. Bakın çok ciddi düşüyordu altcoin'ler. Tekrar Bitcoin yukarı kalkıyordu. Tekrar Çin yasaklıyordu. Başka sebepler oluyordu. Amerika karşı çıkıyordu, düşüyordu. Tekrar çıktı. Bakın şuradaki hareket şuydu. Yukarı çıktı, düştü, düzeltme oldu. Tamam baba yola devam diyorduk burada. Düştü, burada yola devam diyorduk. Çıktı, düştü, yola devam denildi. Çıktı, düştü, yola devam denildi ama şuraları aşamadı. Yani herkes buraların aşmasını bekliyordu. Şu kırmızı mum, iri kırmızı mumun yeşil olsa buralar aşılmış oluyordu ama işte şurada galiba 55 binlerdeyken şuralarda Elon Musk dedi ki Bitcoin çevre dostu değil, çok fazla elektrik tüketiyor diyerek aşağı doğru salmıştı. Yani 30 bin dolarları gördü. Bir hafta içinde falan böyle 60 bin dolardan 30 bine gitti. Burada zaten altcoin'ler tamamen reset yapmıştı. Yani şuradaki yükselişin hepsini, yani şuradaki seviyesine falan geldi burada. Dominans falan arttı derken zaten ondan sonra toparlayamadı. Bitcoin son aylarda Kasım gibiydi galiba bir ATH yaptı ama burada altcoin'ler hala buradaki seviyenin yarısına gelememişti. Bunu da söyleyeyim size. Yani Bitcoin yükselmesine rağmen altcoin'ler aynı oranda yükselememişti. Ve burada insanları içeriye aldılar. Zaten şurada içeriye aldılar da. Şimdi şunu düşünmemiz lazım. Birçok kişi Bitcoin'i 2021 yılında duydu. Çünkü niye? Denildi ki işte bu kişi kendisine ev aldı, bu araba aldı, işte Bitcoin'de çok ciddi kazançlar elde etti vesaire denilerek bütün dünya genelinde, Türkiye'de daha fazla olmakla beraber birçok kişi Bitcoin'i duydu. Bitcoin yatırımcısı oldu. Yani ufak paralarla giren insanlar ciddi paralar kazandı şuralarda. Ama daha sonra girenler tabii ki zararda kaldı. Bazen de zarar kesmek lazım. Yani şuralarda falan zarar kesmek lazım. Olumsuz haberlerde kesinlikle zarar kesmek lazım. Yani Elon Musk bitti artık Bitcoin elektrik çok fazla üretiyor dediğin anda satman gerekiyordu. Çünkü piyasayı o yükseltiyordu. O yükseltirken onun düşürebilecek gücünün olması da zaten bekleniyordu. Zararda da olsan satıp en azından şuralarda alarak miktarını arttırabilirdin. Neyse, geçmiş dönem. Şimdiki döneme gelelim. Çok ciddi yükselişler geldi. Ardından Bu Luna olayları falan olmuştu. Luna olaylarından sonra batan borsa oldu işte. Bitcoin 17.000 18.000'e falan düştü. Burada zaten deniyordu ki bir daha 30 binlerin altı gözükmez diyordu. Şurada zaten çok sert bir 20 binler, ardından 16 binler falan geldi. Tekrardan bakın şurada Bitcoin yükseldi, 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 düştü, düştü, yükseldi, düştü derken yükseliyordu, düşüyordu. 2 yıllık bir süreci böylelikle atlatmış olduk. 2024 yılına geldik Şubat ayında. Buraları dikkatli dinleyin. Şubat ayına geldiğimizde çok ciddi bir yükseliş gördük. Bakın 40 binden geldik 73 bine. Bitcoin burada zirve yapmıştı. Tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Burada da altcoin'den 3x, 4x gitti arkadaşlar şuradayken. Burada hareketini yaptı, düştü. Buralar denildi ki çok büyük bir alım fırsatı. Altcoin'lere insanlar girdi. Bitcoin tekrar yükseldi. Altcoin'ler aynı oranda yükselmiyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer yani şurada aldığım 21 Mart'ta Bitcoin 61 binken aldığım altcoin'in fiyatıyla işte 28 Şubat'ta aldığın altcoin'in fiyatı aynı olmuyor yani. Şuralarda daha fazla yükselmiş oluyor altcoin'ler. Bunu belirteyim sizlere. Çünkü günümüze geleceğiz. Bunları bilin ki. Tekrardan yükseldi. Altcoin'ler de falan yükseldi buralarda ama eski seviyesi kadar yükselemedi. Düştü Mayıs'ta. Tekrar Mayıs'ın sonundan da yükseldi. Sonra düştü, yükseldi, düştü falan derken yıl sonuna doğru geldik. Eylül ayı geldi. Trump'ın işte seçimi bekleniyordu. İşte o bir yükseliş olabilir deniyordu. Tabi burada Fed artık 2024 yılında faizleri düşürmeyeceğiz haberleri deniyor. İşte yıl sonunda düşürebiliriz deniyordu daha doğrusu. Yıl sonunda beklenti yükselmesi yönündeydi. Derken seçimleri Trump kazandı. Trump da Bitcoin'e destek verdi. Elon Musk etkisiyle buralardan 6 Kasım'da fiyatı arttı. Bakın kaç dolarmış burada. Yani 70 bin, 65 bin falanken fiyatı buradan geldi. 106 bin lira falan gördük galiba. Evet, 108 bin lira falan gördük. Buradan tekrar düştü. Şimdi birçok arkadaş diyor ki biz diyor şuralarda zaten diyor altcoin boğasını yaşadık diyor. Bu altcoin boğasını yaşadık. Fiyat bundan sonra düşüş yönünde ve boğa yaşamayacağız gibi çok fazla tweet gördüğüm için bu videoyu yapma hissiyatında bulundum. Kendi düşüncelerim tabii ki olacak diye bir şey yok ama. Şimdi geçmiş döngülere baktığımız zaman ilk önce neyi fark ettik biz? Bitcoin çok sert bir şekilde yükseliyor. 2021'de ne için yükselmişti?
Elon Musk demişti ki işte Bitcoin yeni para birimi olabilir. Hatta o ara Tesla'yı Dogecoin'le falan sattıydı. Yani fiyat yükselmesi için Elon Musk harıl harıl çalıştı gerçekten. Burada da tekrar fiyatın yükselmesi için Trump çalışıyor şu süreçte de. Gözüken o yani. Hani burada fiyat yükseldi, yükseldi, yükseldi. Bir düzeltme gelmesi gerekiyordu. Bu düzeltme de 2021'de olduğu gibi haber üzerine yani. 2021'de Çin Bitcoin'i yasakladık diyordu. Pat oradan düşüyorduk yani. Ciddi düşüyorduk. İlk başta biz bunu çok bir etkisi olacağını zannetmiyorduk. Zaten diyorduk ki ya Çin yasaklasa ne olacak ki? Zaten hiçbir devlette bu yasal değil. Hani baktığın zaman şu an Türkiye'de yasal falan değil. Yani daha doğrusu regüle edilmemiş. Yasaldan kastım o yani. Yani devlet şimdi patladı bütün borsalar vesaire. Hani burada paranı alabileceğin bir mekanizma yok. Anladın mı? Regüle dediğim bu. Yani Çin istediği kadar Türkiye yasaklasın. Giremeyecek misiniz? Gireceksiniz. Hani bunları düşünüyorduk. Ya bunlar boş iş falan diyorduk o zamanlar. Satmıyorduk açıkçası düşerken. Ama çok ciddi böyle baktığımız zaman ciddi düşüşleri yaşıyorduk. Ya işte tekrar dönmesini falan bekliyorduk. Tekrar da dönüyorduk. Şimdi bu FED'in olayıyla beraber aslında FED'in olayı da beklenen bir olay. Yani 4 tane faiz indirimi olacak. Yani 2 tane olacağını söyledi. 2 tane olması da tabii ki düşürdü. Ondan sonra bir soru geldi. Denildi ki Powell'a, yani siz rezervinize Bitcoin eklemeyi düşünüyor musunuz? Yani Merkez Bankanıza Bitcoin alabilir misiniz? O da bunun mümkün olmadığını böyle bir yani almak istese de bunun teknik olarak mümkün olmadığını söylemişti. Çünkü böyle bir yetkisi yokmuş. Bunu anlattı. Ondan sonra düştü. Çok düşebilecek bir şey mi aslında bu cevap? Bence mantıken düşmemesi lazım bu cevap üzerine ama Bitcoin böyledir arkadaşlar. Yani boğa sezonunun başındayız. Bunu size söyleyeyim ben. Buradan aşağı doğru düştü. Düşmeye de devam ediyor. Şimdi şöyle bir gelelim. Yani grafik falan göstermeyeceğim. İsteyen olursa bir sonraki yarınki video detaylı bir grafik incelemesi de yaparız ama burada bizim bakın destek noktamız neresi? Şöyle baktığımız dünyada 72 binler falan yani. En güzel destek bölgemiz şöyle 72 bin falan, evet. 72 binler destek. Onun dışında şuralarda bir desteğimiz var. 88 binlerde falan bir desteğimiz daha var. Yani yükseldi buradan tabii ki mutlaka biraz daha salar. Böyle 88 binler, 82 binler, 92 binler. Yani fitil attığı yeri de görüyor. Bitcoin'in de böyle bir özelliği var. Yani muhtemelen belki 91 bine falan iner. Buradan yukarı doğru gidebilir. Ki bu dönem geldiğinde işte 91 binler falan geldiğinde olumlu tekrardan belki Trump tarafından, Elon Musk tarafından bir haberle yön yukarı doğru gider. Neden yönü yukarı doğru gitmesi gerekiyor? 2021 dönemindeki gibi altcoin'lerde ciddi bir rally yaşanmadı. Bu işin döngüsü şu. Yani birilerinin para kazanabilmesi için birilerinin para kaybetmesi gerekiyor. Genel olarak da Bu piyasadan örnek veriyorum 100 kişi para kazanıyorsa 1000 kişi kaybetmesi gerekiyor. O 100 kişi çok para kazanması lazım ki yani çok kişi para kaybetsin. Yani 1000 kişi 1000 lira yatırsa işte 100 bin yapıyor. 1 milyon yapıyor. 10 kişi kazanmalı, 100 bin kazanmalı. Orada hikaye oluşmalı. Bu hikayenin oluşabilmesi için de birçok kişinin oyuna dahil olması gerekiyor. İnsanların oyuna dahil olabilmesi için de fiyatların gerçekten çok ciddi bir şekilde artması gerekiyor. Yani fiyatların çok ciddi artmadığı bir dünyada yeni yatırımcı gelmeyecek. Yeni yatırımcının gelmediği dünyada ise birileri gerçekten ciddi olarak kazanamayacak. Yani ilk öncelikle 2021 yılında olduğu gibi ilk başta bu coinlerin en azından 15-20x yukarı gidip, tabi yıllıkta baktığımız zaman şunu diyoruz ya işte WIF 8 kat yapmış, SUI 5 kat, Pepe 11 kat, işte ENS 3 kat. Çok yeterli değil ama bunlar. Bunlar da söyleyeyim. Daha da fazla olması gerekiyor buranın. En azından birçok coin tarafından çok yüksek böyle 15x, 20x'lerin gözükmesi lazım ki evet hepimiz kazandık, içerideki oyuncu kazandı arkadaşlar dediğimiz dünyada yeni gelen kişiler malı yukarıdan almalı ki orada zaten fiyat tersine dönmeli. Yani biz daha başındayız ve başındayken işte boğa bitti, ayıya giriyoruz demek çok saçma. Dediğim gibi burada kısa bir düzeltme de diyebilirsiniz. Kimi derin düzeltme diyebilir. Yani baktığımız zaman da %50'ye yakın altcoin'lerde kayıp var. 2021'de de böyle oluyordu. %50 kayıp oluyordu. Tekrar topladığı yerden %200 gidiyordu. Tekrar %50 oluyordu. Tekrar %200 gidiyordu ama orada tabii ki dikkat yani. Burada isteyen arkadaşlar hodl yapabilir. Hani FED etkisi artık yitirdi piyasada kendisi etkisini. Yani isteyen hodl yapar, isteyen trade yapar. Kimi hodl'da başarılı olur, kimi trade'de başarılı olur. Ama günün sonunda tabii ki buradaki işte örnek veriyorum 90 binler, 91 binler test edilir. Oradan tekrardan 118 binler, 120 binlere gider. Oradan tekrardan düşer. Tekrardan yukarıya doğru gider ama bir noktadan sonra tamamen piyasa tersine döner. Tersine dönebilmesi için de işte dominansın ve altcoin'lerin ciddi oranda yükselip içerideki oyuncu evet biz kazandık arkadaş deyip sağa sola duyurduğu zaman o etrafındaki insanlar da ya o zaman biz de girelim buradan biz de nasibimizi alalım dediği zaman döngünün başa dönmesi gerekiyor. Yani ve bu döngü çok 2021'deki gibi Çok ciddi bir şekilde yükselmesi lazım ki insanlar o şekilde gelebilsin bu piyasaya. Yani o yüzden altcoin rallisi gelmek zorunda. Yaşadığımız altcoin rallisi değil arkadaşlar. Evet, boğa sezonundayız. Bitcoin 95 bin dolara geldi. Kesinlikle boğadayız. Yani boğanın başında falan da değiliz yani. Boğanın başı şuralar. Açık söyleyeyim size işte 60 binler falan. Yani burada şunu da diyebilirsin ya buralarda yükselmedi ki. Buradan bakmayacaksın sen. Şuradan bakacaksın. Yani 2023'ten bakacaksın. 2023'e göre gayet ciddi bir şekilde yükseldi. 2024 yılında yükseldi. Yükselmedi diyemeyiz ama o istediğimiz rally yeni başladı yani. Son 2024'ün işte son Trump'ın seçilmesiyle başladı. Buradan ufak bir düzeltme. Burada silkeleyecekler. Bazılarını vadelidekileri likit edecekler. Buradan 90 binlerden falan tekrar yukarı doğru 110 binler, 120 binler test edilecek. Herkes yine böyle roket işte beklediğimiz buydu falan diyecek. Bugün Twitter'da işte boğa sezonu bitti diyenler kaldığımız yerden devam falan deyip bu şekilde tweet atacaklar. Oradan tekrar düşecek. Yani burada yapılması gereken şey çok basit. Ya hodl olarak kalacaksınız. Gerçekten sepetinize aldığınız coinleri iyi araştırıp hodl olarak ya bekleyeceksiniz ya da trade yapacaksınız. Bu trade'de kötü haber gelirse satacaksınız. Olumlu haber gelirse de alacaksınız. Burada zaten tepeden bu işlemi yapamazsınız. Bunu da size söyleyeyim. Hemen kötü geldi satalım falan olayı olmaz. Yani kötü haber geldi. Şuralarda işte geldi diyelim çarşamba günü şu tam hatırlamıyorum ama neyse kötü haber geldi. Orada satarsın. Yani en tepenin %16 olur. En dibinde %15 üstü olur. Hiçbir zaman tepe ve dibi bulamazsınız zaten. %16, %15 üstü sizin için bir problem teşkil etmez. Zaten traderlar kendi risklerini o şekilde alırlar. Ondan sonra yukarı doğru gittikçe dirençler de satarlar bir kısmını. Boğa sezonunda olduğumuz için dirençler çabuk kırılabilir. O yüzden hepsini satmaz traderlar. Holderlar ise sadece bekler yani. Bekledikleri şey de ciddi boğa, ciddi rally. Malı coşkuda verirler onlar da holder'da. Yani çok büyük bir yükseliş ardından işte daha da gidecek, daha da uçacak denildiği anda kademeli olarak onlar da satar. Şu an için panik yapmanızı istemem. Hani burada ama şunu da bilin, 91 binleri test edecek gibi. Ama bu seviyelerde satmadıysanız, malda kaldıysanız şahsen ben 91 bine gelecek diye bu seviyede satmanızı düşünmem yani. Çünkü destek noktamız hani bizim buralar 90 binler falan, 90-91 binler. Buralara geldiğinde belki bir ufak iğne atar böyle hafif aşağı 88 binlere, 85 binlere. Ama o iğne olarak kalıp tekrardan yukarı doğru gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu da çok uzun tutmayayım. Dediğim gibi boğanın başındayız. Yani 4'te 1'i tamamlandı diyelim boğanın. 4'te yani 3'te 1'i tamamlandı diyelim hatta. 3'te 2'si kaldı. En azından buradan altcoin'e bir 10-12x daha gider diye düşünüyorum.
Bu videomuza bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza lütfen abone olun. Yorumlarınız varsa yorumlar kısmında belirtin. Görüşmek üzere.